Arda Kardeşler'in hakemliği bitti mi? Trabzonspor Gaziantep FK maçından sonra Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan katıldığı televizyon programında Arda Kardeşler'i ima ederek bu arkadaşın futbolla ilgisi kalmadı, artık Türkiye'de hakemlik yapamaz açıklamasında bulundu. Tabii ki kulüp başkanlarının zaman zaman böyle açıklamaları var ve biz onları referans olarak kabul edemeyiz. Ama şunu referans olarak kabul edebiliriz. İbrahim Hacı Osmanoğlu ise hemen Ertuğrul Doğan'ın ardından başka bir programa katıldı ve Ertuğrul Doğan'ın açıklamalarının altına imza atarcasına hakemini kamuoyunun önüne attı. Ve bu bizim için referans olabilir. Bu açıklamalardan sonra Arda Kardeşler'in hakemliğinin bittiğini söyleyebiliriz. Peki hangi pozisyon Arda Kardeşler'i bu kadar tartışılır hale getirdi? Maç içerisinde verdiği bir serbest vuruştan dolayı kariyeri nasıl bitti? Onu inceleyelim. Verilen serbest vuruş ihlalin olduğu yerden kullanılır. Evet, Arda Kardeşler topun yerine konmadığını ve doğru yerden başlamadığını önceden düdüğüyle engellese ve serbest vuruşun kullanılmasına izin vermese bu tartışmaların hiçbiri olmayacaktı. Ama Arda Kardeşler Trabzonsporlu oyuncunun topu koyduğunu görüyor, oyunu hızlı başlattığını ve yerinden başlatmadığını görmesine rağmen önce oyunu devam ettiriyor. Sonra da tehlikeli bir pozisyon olduğunu görünce geriye dönerek serbest vuruşun tekrarlanmasını istiyor. Burada dışarıdan izleyen herkes Arda Kardeşler'in kafasında tilkiler olduğunu düşündü. Buna Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da dahildi. Dolayısıyla Trabzonspor Başkanı'nın bu açıklamalarından sonra Arda Kardeşler'in hakemliği bitti diyebiliriz.